Sizler için bugün saç modeli olarak yine değişik bir şey düşündük. Saçlarla bir şey yapmanızı istiyoruz. Bir figür, o da fiyonk.
Ha.
Yanlış anlaşılmasın. Saça fiyonk takmayacaksınız.
Ha.
Saçlardan fiyonk yapacaksınız.
Ha.
Mesela gördüğünüz gibi. Ve makyajlarda da mutlaka simli ve taşlı uygulama yapacaksınız. Evet.
Özge Hanım, hem sim hem taş zorunluluğu mu var? Dünkü gibi bir muallaktaki bir durum olmasın bugün.
Hem sim hem taş.
İkisi de kullanılmak zorunda.
Daha çok dudaklarda ve gözde istiyoruz bu simi.
Evet.
Taşları da yüzün istediğiniz herhangi bir yerine ya da dudaklarda da taş kullanabilirsiniz.
Aynı anda ikisi de.
Yani simi de taşı da ikisinin de kullanıldığı bir makyaj istiyoruz. Bu fiyonk, saçlardan yapılmış fiyonklu modelin yanında. Şimdi kuaförler şaşırmayacak. Kuaförler için tam olarak yine 45 dakika süre tanıdık. Ama makyöz arkadaşlar size kaç dakika versek mutlu olurdunuz?
Yarım saat.
Yani 10 dakika <laughs> vermeyin de ben 20'ye razıyım.
Yarım saat.
35. 35 çok güzel.
Size 40 dakika süre tanıdık.
Çok iyi ya.
Süper.
Süper.
Oo Can 40 dakika.
Daha da güzelini söylüyorum.
Süper.
Hayır, gelmesin.
Size söz verdiğim gibi bugün önce siz başlayacaksınız.
Önce süper.
Gerçekten.
Evet.
Aa, bunu
Ya
Oo, çok güzel.
bilmiyordum. İyi oldu.
dudağı ellemesine.
Ay nasıl oldu?
Vallahi ben çok sevindim.
Artık kirpik falan unutmazlar Özge Hanım. Artık herkes de görürüz herhalde.
Bilemem. Artık 40 dakika süre verdik.
Ay
Hep bahane
Önce siz
ben de bayıldım buna.
oluyor ya.
başlıyorsunuz dedik. Daha ne yapalım?
Aynen.
Daha ne yapalım?
Ay çok mutluyum.
Ama saçları yaparken taşlara dokunmayalım, dökmeyelim ne olur.
Ha, işte orada da zaten ters şey devreye giriyor.
Aynen.
O zaman da onlar sesleniyordu
Emel'cim.
Güven.
size. Saçı bozma, saçı bozma diye.
Orada ben profesyonelim, sıkıntı yok.
Şimdi taşı
Gökçen'e.
Sen nasıl saçlara dokunmuyorsan ben de makyaja
bozma, taşı bozma
Tamam,
dokunmuyorum. Sıkıntı yok
olacak galiba.
süper.
yani.
Peki. Makyöz arkadaşların 40 dakikalık süresini başlatmak üzereyim. Siz lütfen kuaför arkadaşlar bekleme odasına gidin.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bakayım.
Hayat başarılar dilerim.
Göreyim seni.
Siz giderken de 40 dakikalık süre için geri sayım
Garip oldum böyle, hiç yaşamadım.
Ben de.
başlasın. 5, 4, 3, 2, 1, yarış başlasın.
Bırak, bırak yani.
Bırak ama gözündekileri de görmem lazım, doğru mu?
Bırakabilirsin, benim problemim değil. Bırakırsan ona göre puan veririm ben de sana. Kusura bakma yani. 3 gündür yani bir kere ya bir günü zamanla yarışmayalım yani. Bir kere de böyle aha bitti diye oturup bekleyelim. Ya ben böyle bir şey istiyorum. 3 gündür ama hep stres, hep stres olmaz ki bu şekilde. Tamam da o niçin katıldı buraya?
Ne var peki?
Kendine güvendiği için değil mi?
Tabii ki.
Kendine güvenen insan 40 dakikada o makyajı çıkartır. Neyse eşinizi savunmanızı istemiyorum.
Çok mu iddialısınız?
Yani bu şu an konumuz bu değil.
O benim hem eşim hem makyözüm.
Tamam, şu an konumuz bu değil yalnız.
Anlatabildim mi?
Şu an biz makyözden çıkalım bence.
Sizce peki benim yüzüme hangi renk yakışır? Yani ben ortalama pembe bir sim seçtim oradan ama.
Ben bugün size kullanacağım renkler haki yeşil, mavi, mürdüm.
Koyu renk istemiyorum ama ben bugünkü makyajımda gerçekten.
Daha kristal renkler kullanalım o zaman. Daha böyle baby face tarzı, bebek pudra renklerinde renkler kullanalım.
Dudağımla gözüm renkleri.
Onu beraber kontakla şey yaptığımız zaman tabii bu şu an şov makyajı yapacağız.
Hı hı.
Step step gidip yavaş yavaş.
Peki taş, sim ikisini birlikte mi kullanacağız yoksa sadece taş ya da sadece sim mi kullanacağız?
İkisini kullanacağız. Evet, ikisini kullanacağız.
İkisini birlikte kullanacağız.
Evet, ikisini kullanacağız.
Ben bugün taşı göz çevrenizde kullanmayı düşünüyorum ama dudaklarınızda komple sim yapmayı düşünüyorum. Ve bunları yaparken de mor rengini kullanmayı düşünüyorum. Çünkü sebebi mor enerjinin rengi.
Evet.
Bugün bizi simgelesin istiyorum.
Peki gözler ne renk olacak o zaman?
Yine aynı tonlarda devam edeceğiz.
Mor.
Morun tonlarında.
Morla mor biraz şey olmaz mı sizce?
Ve bence tamamlayacağını düşünüyorum. Ten renginde
Yani çok böyle renkli ne bileyim bence biraz sim renk mor yani çok böyle karışık olmaz mı sizce?
yok, çok renkli işte karışık olmasın diye aynı tonlardan ilerlemeyi düşünüyorum.
Evet, bu alın bölgesinde mesela şu taşları kullanabiliriz.
Hı hı.
Dudak bölgesinde ne kullanmayı düşünüyorsun? Sim ya da taş hangisi?
Şimdi sen kırmızı ruju seviyorsun. O yüzden kırmızı sim yapabilirim dudaklarında yoğun bir şekilde.
Evet. Evet. Nasıl uygulayacaksın? Neyle uygulayacaksın simi?
Onun özel bir yapıştırıcısı var.
Hı hı.
Rujunu süreceğim. Üzerine yapıştırıcısını süreceğim. Daha sonra simleri üzerine ilave edeceğim.
Hı hı. Anladım.
Benden istediğin bugün simli veya taşlı bir makyaj var mı?
Ben dudağımda taş istiyorum.
Dudağında taş istiyorsun.
Evet. Ya sim ya taş, onu mutlaka istiyorum.
Gözünüzde?
Yüzümü, gözümü size bırakıyorum.
Yok, gözünüz. Tamam. İstediğiniz bir renk var mı? Gözünüzde?
İstediğim bir renk mavi olabilir. Veyahut da şu renkler güzel.
Mavi.
Mor ve bu biraz şey herhalde kırmızının tonu.
Gözünüzde istiyorsunuz değil mi bunları?
Evet, evet.
Anladım.
Yüzüme de mi yapıştıracak?
Yüzünüze hafif ince bir baz yapacağım. Çok yoğun bir fondöten değil, en ince. Çünkü cildiniz gayet güzel. Bir de sizin cilt tonunuz biraz pembemsi böyle. Onu hafif bir bej yapacağım. Cildiniz çünkü biraz kızarık. O kızarıklığı almak zorundayım.
Evet.
Yani bunu eğer yüzünü hani solgun görüyorsan bunu birazcık bronzlaştırabiliriz.
Evet.
Şimdi yaz aylarına da giriyoruz.
Böyle
Bronzluk vermek istiyorsan eğer bronzer kullanabilirsin. Sen günlük hayatında kullanıyor musun peki?
kullanıyorum.
Süper.
Kullanıyorum.
Bronzerla renklendirebiliriz aslında birazcık daha.
Evet.
Hani bölgesel olarak hani tüm yüzden bahsetmiyorum. Yoksa koyu fondöten sürmekle tüm yüze bronzer uygulamanın arasında bir fark olmaz.
Gözünde hangi rengi kullanmayı düşünüyorsun?
Gözünde ben kırmızının kontrast rengi yeşildir ve ortaya çıkartır. Senin de gözlerin yeşil ama aslında kırmızı düşünmüştüm gözlerin üzerinde. Yeşille kırmızı karıştırabilirim.
Kırmızı ile yeşil daha önce hiç kullanmadım açıkçası. Nasıl duracağını da çok bilmiyorum.
Hı hı.
Zıt renkler sence birbirini tamamlayacak mı?
Zıt renkler ortaya güzellik çıkartabilir. Yani zıtlığın güzelliğini görebilirsin bugün.
Ten makyajı yaparken fondöteni sabitlemek için ne yapmamız gerekiyor? Ya illa altına baz kullanmalı mıyız?
Baz kullanmanız lazım kesinlikle.
Yoksa fondöten...
Tabii kozmetik yerlerine de gittiğiniz zaman arkadaşlar size yardımcı olur. Baz derseniz verirler.
Peki fondöten uyguladıktan sonra pudra uygulamamız gerekiyor mu?
Ben çok tasvip etmiyorum çünkü cildi kurutuyor.
Şimdi ben sana aydınlık bir fondöten kullanıyorum ama üzerine pudra hakkımı bir tek koyu olarak kullanacağım.
Evet. Evet.
O hani dün bahsettiğim şeyi de görmüş olacaksın böylelikle.
Kesin işte koyu benim cildimde daha güzel duruyor.
Hı hı.
Buğday tenlerde bir tık daha dediğin gibi koyu pudra çok daha iyi duruyor.
Hı hı. Tek ton koyu. Çünkü şöyle bir şey var Hilal. Eğer ben koyu bir fondöten uygulamış olsam, üzerine pudra hakkımı da açık kullansam o zaman ne olacaktı? Biz açıkta kalacaktık. Sen istediğini elde edememiş olacaktın.
Evet. Kesin.
Şu anda ben açık fondöten kullanıyorum. Üzerine koyu tonu kullanacağım. Sen istediğin, yani pudrada seçmen ve rengi görmen daha kapat. Daha mantıklı.
Kaşını aynı renk mi yapalım yoksa farklı bir şey mi yapalım?
Farklı bir renk derken mesela benim yüzüme, ten rengime gidebilecek renk hangisi?
Yani sana koyu gider, çok açık renkler gitmez sana.
Kaşıma mı?
Hayır, yok, yüzüne ten rengine göre. Tabii kaşın da olsun, gözün de olsun sana fazla açık renk gitmez.
Evet, tabii ki de.
Yani kaşını da şey yapıp bunu renk boyayıp sim mi yapsam diye düşündüm de yani simli mi yapsam diye düşündüm.
Ya renkten renge geçince hep aynı kişi mi kullanıyoruz?
Aynen öyle.
Bulanıklık yaratmıyor mu? Mesela işte mor kullandık, ardından işte ne bileyim başka bir pembe kullanmamız gerekiyor veya işte başka bir ton.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı fırçayı mı kullanmamız lazım normalde?
Ben genelde aynı fırçayı da kullanıyorum. Tabii ki örnek veriyorum. Bir yeşil kullanıp ardından kırmızıyı kullanmam aynı fırçayla.
Far rengimizi nasıl seçmemizi istersiniz? Ben kıyafetinize uygun bu turuncuyu gayet güzel olacak.
Evet, ben seviyorum turuncu.
Bu yazın rengi de kesinlikle bana göre orange şey olacak, portakal rengi olacak. Buna inanıyorum.
Zaten sıcak bir renk, yazı yansıtıyor, evet.
Çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak, evet. Uyum, konsept. Her zaman bizim için konsept.
Tokayı iki tarafını boyayıp şöyle hemen batırıp çekip onun üstüne eyeliner çekebilirsin mesela.
Aa.
Evet bak bunu siyah boyuyorsun canım. Tamam mı? Siyah boyuyorsun. Şöyle bastırıyorsun gözüne, çekiyorsun, kaldırıyorsun. Ondan sonra siyahlı çekip bunu yapabilirsin. Evet. İkinci, buraya bant yapıştırabilirsin. Bant yapış.
Ya şimdi bant filan mevzusunu biliyorum. Daha önce de duydum.
Heh.
Ama çok, hatta denediğim bile oldu ama çok hoşnut kalmadım. Ama şu tel tokayla gösterme şekliniz gerçekten beni etkiledi yani.
Böyle simli ve böyle taşlı makyajlar nasıl ortamlarda kullanılabilir ancak?
Partilerde kullanılabilir.
Mesela?
Özel event partilerde gayet güzel olur ama.
Balolarda kullanılabilir. Yani bu defilelerde olabilir.
Bu aralar daha çok festivallerde kullanıyorlar.
Balolarda olabilir. Yani mutlu olduğunuz her yerde sim kullanabilirsiniz. Ben öyle söyleyeyim Özge Hanım açıkçası.
Sim mutluluk mudur yani hemen?
Sim mutluluktur bana göre, evet.
<laughs>
<laughs> Parlaklık enerjidir.
Taş?
Taş daha şıklıktır, aynen öyle.
Şıklıktır bu. Ay ben o kadar sevmem taş, o kadar şık değil miyim ya?
Ama ayakkabıların, aslında sizin kıyafetlerinizde de çok taş görüyorum ben. Neden öyle dediniz?
Bazen oluyor, evet.
Yani ve çok yakışıyor size siyah paletler.
Yalnız Emel'cim bu yapıştırıcı her neyse benim göz kapaklarımı birbirine yapıştırdı.
Hı hı. Yok, o şey değil, ben onu elimle düzelteceğim şimdi.
Ve yakan bir şey bu galiba.
Evet, aynaları toplayalım artık. Aynaları lütfen çekmecelere koyalım.
Okey.
Artık bundan sonrası sürpriz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.